Merhaba sayın izleyiciler, ben Profesör Doktor Duran Berker Cemil. Bugün sizlere intraoperatif nöromonitorizasyondan bahsedeceğim. Mikroskopun beyin ve sinir cerrahisi ameliyatlarında kullanımı sonrasında mikronöroşirurjinin tanımı yapılmıştır. Bunu takiben teknolojideki her yenilik cerrahi uygulama ve ameliyat endikasyonlarının yeniden değerlendirilmesini gerekli kılmıştır. Hastaların cerrahi işlemleri sırasında sinir sistemlerinin yani beyin, omurilik ve sinirlerin zedelenme ihtimali bulunmaktadır. Bu nedenle sinir sisteminin tüm ameliyat boyunca sürekli olarak gözetilmesi gerekmektedir. İşte ameliyat sırasındaki ihtiyaçlar da intraoperatif nöromonitorizasyonun tanımlanmasını sağlamıştır. İntraoperatif nöromonitorizasyon ameliyat sırasında sinir aktivitelerinin takip edilmesini ifade eder ve kullanımı ile amaçlanan temel hedef kalıcı motor defisit gelişiminin önüne geçmek, cerrahi sırasında hastalara daha az hasar vermektir. Özellikle cerrah, nörofizyolog ve anestezi işbirliği ile yapılır. İşlemin hassasiyetinin %90 ila 100 düzeylerine çıktığı bildirilmiştir. Bugün de videomuzun sonuna geldik. Gelecek videolarda görüşmek dileğiyle.